Herkese merhaba, Merve'nin Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size çok pratik, çok da sağlıklı bir salata tarifim var. Semizotu salatası yaptım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İstediğiniz miktarda semizotunu güzelce ayıklıyoruz, yıkıyoruz. Ben sadece yaprak kısımlarını kullandım. İsterseniz kök kısımlarını da kullanıp onu minik minik doğrayabilirsiniz. O şekilde de tüketebilirsiniz. Ama ben sadece yapraklarını kullanmayı tercih ettim. İki tane de salatalığı minik minik dilimler halinde doğradım. Burada salatalık e, semizotuyla birlikte karıştığında çok daha lezzetli oluyor ve e, çok daha sağlıklı bir hale geldi. Şimdi sarımsaklı, tuzlu yoğurdumu karıştırıyorum. Burada dilerseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. Sadece yoğurt ve tuzla da yapabilirsiniz. Ama sarımsak bu semizotu salatasında çok yakışıyor. Sarımsağa karşı herhangi bir alerjiniz yoksa ya da e, kullanmayı seviyorsanız mutlaka bu tarifi sarımsaklı deneyin derim. Yoğurdumu semizotu ve salatalığımın içerisine atıp güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Çok güzel bir salata oluyor. Çok sağlıklı. Tam yazın serin serin yemeklerimizin yanında salata olarak kullanabileceğimiz harika bir tarif. Bunu diyet yemeklerinizde ana öğün olarak da kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yemeklerinizin yanında salata tarifi olarak da değerlendirilebilir. Ama tek başına bir ana öğün olarak da çok doyurucu oluyor. Mısır olduğu için üzerinde çok lezzetli bir hale geldi ve çok doyurucu oldu. Mutlaka bu tarifi deneyin derim. Hemen tavamın içerisine biraz sıvı yağ koydum. Burada zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Haşlanmış konserve mısır kullandım. Sıvı yağım biraz çok hafif kızdıktan sonra hemen mısırlarımı atıyorum. İyice mısırların kızarmasını, hafiften şöyle bir kızar e, renginin değişmesini sağladım ki biraz daha lezzeti artsın diye. Burada ben içerisine pul biber döktüm. Pul biber yerine kırmızı toz biber de dökebilirsiniz. Ya da istediğiniz, tercih ettiğiniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Nane kullanılabilir, kekik kullanılabilir, karabiber kullanılabilir. Çok farklı baharatlar da yine damak tadınıza uygun kullanılabilir. Ben sadece pul biber atmayı tercih ettim. Hafiften böyle yağını bir kırmızılaştırdı. Dediğim gibi kırmızı toz biber biraz daha kırmızılığının artmasını sağlayacaktır. O da yine çok lezzetli oluyor. Dilediğiniz gibi baharatını kullanabilirsiniz. Artık mısırlarım kızardıktan sonra salatamın üzerine döküyorum. Bakın şu görüntü nefis oldu. Tadı da çok güzel. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.